Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili balık burçları için güncel enerjilerli bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Şöyle bir enerjileri güncelleyelim sevgili balıklar. 9 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili balık burçları için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Adalet. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kılıç yedilisiyle başladık arkadaşlar. Şimdi sevgili balıklar, özellikle önümüzdeki, yani videoya denk geldiğiniz andan itibaren 7 günlük süreç içerisinde bir kişinin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Kova burcu baskın olmakla beraber kova, terazi, ikizler etkili bir kişiyle bir yol ayrımına gidebilirsiniz. Bunu sadece ikili ilişki anlamında almayın arkadaşlar. Bir dostluk, arkadaşlık ya da aile bağı kurduğunuz, aile bağı içerisinde olduğunuz bir kişi de olabilir. Hava etkisinde illa bu burçlardan demiyorum, yükselen veya ayı da bu burçlardan olabilir. Şimdi burada kılıç onlusu diyor ki ve denge kartı ile beraber sustunuz sustunuz ama artık bir şeyler sizin için bardağı taşıran son damla olabilir. Yani bu kişinin sizi manipüle etmeye çalışması, sizi aşağı çekmeye çalışması, sürekli sizden bir şeyleri çalmaya çalışması tabiri caizse. Bu bir fikir olabilir, niyetiniz, hayaliniz olabilir ya da sizden bilgiler alıyordur ama bunu sizin lehinize, özür dilerim, aleyhinize kullanmak adına bir niyet içerisinde olabilir. Burada tamamen kılıç yedilisiyle beraber niyeti iyi olmayan kurnaz tilki enerjilerinde bir kişiyle aranızdaki o bağı koparacak bir karar alabilirsiniz. Bu bir yolları ayırmak olabilecek ve sağlıklı bir sınır çizmek de olabilir. Yani tabiri caizse kişi haddini bildirmek gibi. Bir de şunu söylemek istiyorum sevgili balıklar. Son 5 gün ya da 5 haftalık süreçten bu yana Koç, Yay, Aslan yine sizin elementinizden Akrep, Yengeç, Balık etkili bir kişiden alacağınız duygusal bir adım var. Özellikle de Yay burcu çok baskın olmakla beraber Koç, Yay, Aslan, bir de Akrep, Yengeç, Balık. Bu kişiyle dengeleri yeniden oluşturabilirsiniz. Burada daha çok alacağınız duygusal bir adım enerjisi var ve bu kişiyle aranızdaki sorunlar her neyse, yani münakaşa, tartışma, gerginlik yaşamanıza sebep olan maddi ya da manevi fark etmeksizin Bunların tabiri caizse masaya yatırılacağı bir konuşma, bir iletişim kurma enerjisi var. Aynı zamanda sizin için kılıç onlusuyla beraber bir mücadele, bir zorluk bitecek, alacağınız duygusal bir adım neticesinde. Evet sevgili balıklar, bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak. Elim kolum bağlı, çaresizim dediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bakın kupa dokuzlusu 9 enerjisi, yani 9 günlük sürece de niyet aldık arkadaşlar. Burada sizi kendinizi çaresiz hissetmenize sebep olan bir durumla ilgili dökeceğiniz bir mutluluk gözyaşı var. Peki bu tam olarak neyle ilgili? Değnek dokuzlusu, değnek yedilisi, tılsım sekizlisi. Bir kısmınız için gelecek maddi bir destekle beraber bir borcun kapatılması veya hafifletilmesi. Özellikle de çalışan sevgili balıklar, çalıştığınız yerde bir ya da birileri tabiri caizse sabrınızı sınamaya çalışıyor olabilir. Sizin önünüze taş koymaya çalışıyor olabilir. Niyetleriniz, istekleriniz yolunda engeller oluşturmaya çalışıyor olabilirler ama beklediğiniz gelişmenin olmasıyla beraber bu bir terfi olabilir, yükseliş olabilir, kendi yeteneklerinizi, kendi potansiyelinizi gösterebilecek bir projede liderlik yapmak olabilir ya da konumunuzu sağlamlaştırmaya dair bir teklif, fırsat dahi olabilir. Burada niyetinizle ilgili bir mutluluk enerjisi var. Hatta şöyle söyleyebilirim ki dökeceğiniz bir mutluluk gözyaşı enerjisi var. Para ve iş hayatınızla ilgili yaşadığınız bir sıkıntı nihayet sizin zaferinize sonuçlanacak. Aynı zamanda sevgili balıklar, üretkenliğiniz artacak, motivasyonunuz artacak. Burada kendi değer yargılarınızı yeniden inşa edeceğiniz büyük bir farkındalık enerjisi var. Özellikle de sanatla uğraşan sevgili balıklar, burada bir yaratım enerjisi var. Yani bu bir proje ortaya koymak, bir projenizi hayata geçirmek veya sanatla ilgili herhangi bir niyetinize dair bir gerçekleştirmek, bir liderlik yapmak, başlatma enerjisi oldukça baskın. Yani burada artık sizin için kaygılar, endişeler, o zihninizde yarattığınız hapishanenin son bulması ve kupa dokuzlusuyla beraber içsel huzuru, içsel dengeyi derinden hissedeceğiniz huzuru, güveni, aşkı, sevgiyi, bolluğu, bereketi derinden hissedeceğiniz bir süreç etkisi var. Bir diğer enerji ise sevgili balıklar, özellikle de koç, yay, aslan etkili bir kişi bir fikrinizi savunmak zorunda kalabilirsiniz. Bu daha çok aile çatısı altında yaşanılacak bir durum olabilir. Hani bir niyetiniz vardır, hayata geçirmek istiyorsunuzdur. Bununla ilgili niyetinizi savunmak, onun için direnmek, onu anlatmaya çalışmak gibi.
Sosyal çevrenizden gelecek olan bir destek var. Çok güzel bir ilham, bir fikir, bir manevi destek sizi büyük bir korkunuzdan özgürleştirecek. Tılsım dörtlüsü çok fazla tutuculuğu da temsil eder. Yani böyle kişi konfor alanından çıkmak istemez. Niyetleri, istekleri vardır ama eylem konusunda pasiftir. Burada bir destek, bir ilham, bir fikir sizi konfor alanınızdan çıkartacak tabiri caizse. Yani risk almanıza, adım atmanızı sağlayacak bir enerji var sevgili balıklar. Yeni bir düzene geçeceksiniz sevgili balıklar. Burada mahkeme kartı, imparator kartı ve tılsım şövalyesi. Özellikle de burada yeni bir düzen kurmak, yeni bir yapı inşa etmek, hatta bir imparatorluk için adım atma enerjisi var. Şimdi tılsımlar bizim kariyer hayatımızı, eğitim hayatımızı, para kapımızı temsil edebilecek ve aynı zamanda aile ve yaşamımızı da temsil eder. Yani yaşam düzenimizi de temsil eder. Burada farklı bir şehre taşınmak, farklı bir ülkeye taşınmak ya da mevcut bir düzeni yıkıp yeni bir düzene geçmek gibi. Burada artık sizin için bir şeyler yavaş ama sağlam adımlarla inşa edilecek. Mahkeme kartı ve tılsım dörtlüsüyle beraber şu ana kadar adım atmanıza engel olan sebep ya da sebepler her neyse, bunlarla yüzleşeceğiniz, bunları aşacağınız, o cesareti kendinizde bulacağınız ve akabinde adım atacağınız bir süreç var. Bu bir kısmınız için resmi bir kurumdan gelecek olan bir haber neticesinde bir yer değişikliği de olabilir. Bir düzenin yeniden inşa edilmesi de olabilir. İmparator kartı Koç burcunu temsil eder. Koç burcu ise Mars tarafından yönetilir. Mars ise savaştır, mücadeledir arkadaşlar. Zorluklara karşı gösterdiğimiz direniştir. Burada artık tılsım dörtlüsü enerjisinden çıkıyorsunuz. Yani o kaybetme korkusuyla yaşama enerjisinden çıkıyorsunuz. Zorluklara karşı mantığınızla hareket edeceğiniz, stratejik hareket edeceğiniz bir enerjiye dönüşüyorsunuz. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.